Bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün senin için valla inanılmaz heyecan verici bir konumuz var.
Merhabalar, evet konu sıcak.
Hem de nasıl? Milli gururumuz Arda Güler'in Real Madrid'deki son durumu ve İspanyol medyasını resmen sallayan gelişmeler.
Aynen öyle.
Özellikle Xabi Alonso'nun gelişiyle işler nasıl değişti ve Arda'ya verilen o büyük onur. Buna yakından bakacağız. Hazırsan dalalım mı?
Dalalım tabii. Evet, Arda Güler için gerçekten de rüzgar tersine döndü diyebiliriz sanki.
Kesinlikle.
Hani Carlo Ancelotti döneminde neredeyse gözden çıkarılmış gibi bir durumdayken şimdi Xabi Alonso ile birlikte takımın merkezine doğru, yani kilit bir role doğru ilerliyor.
Evet, evet.
Bu sadece daha çok oynaması değil, çok daha fazlası gibi duruyor.
Bence de.
Gel bakalım neymiş bu değişimin arkasındaki sırlar.
Şöyle bir başa saralım o zaman. Ancelotti zamanı durum pek iç açıcı değildi sanki, değil mi?
Pek sayılmazdı.
Genç, yetenekli ama sanki Real Madrid trenini kaçırıyor gibi bir his vardı. Sahadaki rolü çok sınırlıydı.
Evet, ona yeterince güvenilmediği falan konuşuluyordu sürekli. Yeteneği ortadaydı ama fırsat bulamıyordu bir türlü.
Aynen öyleydi. Ama sonra Xabi Alonso geldi ve
Ve her şey yani gerçekten 180 derece döndü. Alonso'nun gelişi Arda için resmen bir milat oldu.
Milat, güzel tabir.
Yani sadece yedek kulübesinden çıkıp daha düzenli oynamaya başlamadı, o ayrı bir konu. Ama asıl önemlisi Real Madrid orta sahasının potansiyel kilit oyuncularından biri olarak görülmeye başlandı.
Peki sence neden? Sadece teknik direktör değişikliği mi bu yoksa?
Bence daha derinde bir şey var.
Ben de öyle düşünüyorum. Alonso'nun oyun anlayışı Arda'nın o teknik becerisiyle, oyun zekasıyla daha mı uyumlu acaba?
Olabilir, çok mantıklı.
Çünkü sahadaki etkisi gözle görülür şekilde arttı. Baksana, topla eskisinden çok daha fazla buluşuyor.
Evet, evet fark ediliyor.
Defans oyuncuları bile oyunu kurarken ilk ona bakıyor sanki. Onun tekniğine güveniyorlar. Hücumcular desen o son pas için, o kilit pas için sürekli Arda'yı arıyorlar.
Tam bir oyun kurucu gibi yani, takımı yönlendiriyor.
Aynen, bu sadece verilen bir görev değil, artık takımın ona yüklediği bir misyon gibi.
Çok doğru bir nokta bu. Bu durum sadece saha içini değil, Arda'nın kulüp içindeki statüsünü de tamamen değiştirdi baksana.
Değiştirdi tabii.
Artık sadece o yetenekli genç çocuk değil, kulübün küresel planlamasında bir referans noktası. Yani geleceğin yıldızı olarak görülüyor.
Hatta bazı yorumlar var, biraz iddialı belki ama takımın yeni süperstarı Kylian Mbappe'yi bile gölgede bıraktığı falan söyleniyor.
Evet. Ama Arda'ya verilen önemi göstermesi açısından yine de çarpıcı bir yorum. Yani geldiği noktayı gösteriyor.
Kesinlikle çarpıcı.
Ve bu önemin en net, en somut göstergesi de sanırım o forma numarasıyla geldi.
Ah evet, 10 numara meselesi.
Aynen. Luka Modric gitti, efsane 10 numara boşa çıktı. Kime gidecek diye herkes merak ediyordu. Bütün gözler Mbappe'deydi.
Herkes öyle bekliyordu doğal olarak.
Ama bir baktık, inanılmaz bir sürpriz. O forma Arda Güler'e verildi. Bu inanılmaz bir şey.
İnanılmaz ve çok çok sembolik bir karar bu. Düşünsene bir.
Evet.
Sadece Modric gibi bir efsanenin yerini doldurmuyor orta sahada, aynı zamanda onunla özdeşleşmiş, ikonikleşmiş 10 numarayı alıyor.
Aynen öyle.
Bu hem Xabi Alonso'nun hem de Real Madrid yönetiminin Arda'ya ne kadar güvendiğini, ona nasıl bir rol biçtiğini, yani bangır bangır bağırıyor resmen.
Çok net bir mesaj.
Çok net. Mbappe ise beklendiği gibi golcü kimliğini öne çıkaran 9 numarayı aldı. Bu forma dağılımı bile aslında takım içindeki yeni hiyerarşiyi, yeni rolleri özetliyor gibi.
Peki o zaman şunu diyebilir miyiz? Arda Güler artık omuzlarındaki bu devasa beklentiyi taşıyabilecek özgüvene ulaştı ve Real Madrid orta sahasının yeni lideri olmaya aday.
Aday demek hafif kalır bence. Artık o yolda.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Sırtında 10 numarayla sahaya çıkmak sadece bir forma giymek değil ki. Kocaman bir tarihi, büyük bir sorumluluğu sırtlamak demek.
Çok doğru.
Tam olarak bu. Bu forma Arda'nın artık takımın direksiyonuna geçme vaktinin geldiğini, Real Madrid'i yeni başarılara taşıma sorumluluğunu üstlendiğini gösteriyor.
Kulüp ona gelecek sensin diyor yani.
Aynen öyle. Kulübün geleceği seninle emin ellerde mesajı veriliyor adeta. Tabii bu genç omuzlar için muazzam bir yük ama bir yandan da kendini kanıtlaması için eşsiz bir fırsat bu.
Yeteneği zaten tartışılmazdı.
Kesinlikle. Şimdi sıra bu devasa beklentiyi performansa dönüştürmekte. Bakalım neler yapacak.
Evet, Arda Güler için gerçekten nefesimizi tuttuk. Heyecan verici bir dönem başlıyor gibi. Dediğin gibi 10 numara sadece bir rakam değil, büyük bir miras, büyük bir beklenti demek.
Hem de nasıl?
Peki sence bu durum onun üzerindeki baskıyı nasıl etkileyecek? Yani bu beklentinin altında ezilme riski mi var, yoksa bu onu daha da mı ateşler, motive eder? İşte bu soruyu sana bırakalım bakalım, ne dersin?
İşte bu milyon dolarlık soru değil mi? Hem inanılmaz bir baskı yaratacağı kesin, kaçınılmaz bu. Ama aynı zamanda bir futbolcu için hayal edilebilecek en büyük motivasyonlardan biri.
Doğru.
Genç yaşına rağmen bu devasa sorumluluğun altından kalkıp kalkamayacağını hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama potansiyeli orada.
Kesinlikle. Bekleyip göreceğiz. Efendim, bugünkü derinlemesine analizimizin de sonuna geldik.
Zaman ne çabuk geçti.
Evet, öyle oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyelim. Yarın görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.